Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar birazcık hasta olduğum için bayağıdır video atmıyorum aslında. Ve bu Toca Boca'daki ilk videom olacak. Yani ama Toca Boca'da yani. Toca Boca'da o da. Yani yanlış anlamayın diğer videolardan. Neyse işte bugün dizi çekeceğim. Yani dizi karakter tanıtımı yapacağım. İkinci partta da dizi çek, işte dizimize başlayacağız. Ve bu dizimizin adı, neyse bu dizimizin adı Sahipsizler dizisi. Herkesin bildiği bir dizi. Yani bu diziyi kimse bilmeyen yani yoktur diye biliyorum. Neyse o zaman karakter tanıtımımıza geçelim. Kapıyı kapat. Saydım dermişim neyse. Gel artık. Ha, bunun adı Balın. Azize. Ondan sonra bunun adı Haşmet. Haşmet'in annesi. Bu arada sesten özür dilerim. Fidan. Nerede Fidan? Ha, Fidan. Necla yani Melis'in annesi. Cemo. Melis. Melis neden bu kadar güzel? Çünkü zengin oldukları için. Bu Fırat. Hani arkadaşlar bunda da herhalde Fırat'tı. Şeyi yani şeyin kötü babası. Azize'nin kötü babası. Kaçacağım. Bu Lidya diyecektim az kalsın. Zeliha. Ondan sonra bunun adı neydi? Ay iki kişi şey oluyor. Sonra da bunun adı Devran. Olmazsa olmazımız. Favori. Devran. Yeter. Ve bunun adı da Hamiyet. Yani Devran'ın annesi. Yusuf. Şeyin amcaları neydi? Arkadaşlar bayağı bir izlemediğim için de isimlerini unuttum. Neydi? Bunlar neydi? Unuttum. Allah Allah. Hatırlayayım. Hatırla hatırla. Hatırlamıyorum ama neden ben de bilmiyorum. Azize'nin amcası. Ama adını ben diziye başladığımızda şey koyacağım ben bunun adını Ömer. Çünkü adını hatırlamıyorum. Ve Samet. Ve böyleydi. Bu video kısa olmuş olabilir. Ama diğer videolar uzun olacak. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. İkinci partta görüşmek üzere. Bay bay. Sizi kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay.